Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda optisyen var. Yani İlbey Baytor'un böyle ona
Arkadaşlar ben de geleceğim.
Musab da geliyor şimdi. Hep birlikte kasacağız kupam. O adamda Spike var. Hadi Musab gel sen de. Evet herkes geldi. Arkadaşlar şimdi knockout oynuyoruz. Evet arkadaşlar başladık. Beyler dikkatli olun.
Anne ben onun ağzını tuttum.
Lan çok güçlüler. Ya abi ya.
Ya.
Surge'le oynanılmaz bu haritada. Çok kötü.
Onu oynanamaz ki. Yani. Arkadaşlar pıt yapacağım.
Of ya. Orada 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 orada.
Abi vuruyorlar bana, vuruyorlar.
Hepsi seri atıyor, haberin olsun.
Öf ya. Arkadaşlar.
Yenildik.
Evlatlarım.
Evet arkadaşlar devam.
Evet arkadaşlar, benim güzel evlatlarım Ömer Seymen, Musa Beymen ve arkadaşları İlbey, Ege İlbey, Baytorun'la.
Sus be anne ya.
Hadi bakalım, başarılar minnoşlarım.
Of. Optisyen optisyen kankam poptisyen.
Ay ay. Oynamayı unuttum. Ay, ay, ay.
Ya Musab.
Öleceğim.
Ya boy.
Oğlum ben burada ölüyorum ya.
Orada orada.
Ölüyorum ya. İlbey, İlbey, Ege İlbey White oyun.
Beyler dikkat. Dikkat dikkat İlbey İlbey İlbey. Beyler çıkmaya çalışın. Çık.
Ya.
Ya.
Ben burada pus koyacağım.
Hı. Var ya, insan oyun oynarken videoda olduğunu unutuyor arkadaşlar.
Bombamı koydum, bombamı koydum. Karşı takımda da aynı karakterden var. Ya.
Hiç kimse hiçbir şey yapmıyor ki. Özellikle Musab arkadaşlar. En beceriksizimiz o. Hep ölüyor.
Çünkü benim minnoş oğlum Musa Beymen daha çok küçük.
Küçüklükle alakası yok. Ondan
O daha çok küçük. Bir daha
Ya daha yeni koparmışım ya.
hiç. Oğluma öyle söyleme, abisi bozuluruz. Değil mi canım?
yani bozulursun.
<laughs>
Aynen.
Git bu arada.
Kesin kesin.
Git İlbey.
Sen de iyi alıştın ha. Hep herkesi kovuyorsun kızım.
Aynen.
Evet gitsin, gitsin kankasının evine.
Hadi.
Ben de git.
Başla.
Ay ay ay.
Musab oğlum bak atıyorum.
Tamam ya. O zaman şeyi almayın ya.
Evet arkadaşlar, İlbey sonunda hazır verebildi. Bekliyoruz 2 saattir.
Yoksa oyunu başlayamayacaktık asla. Ben yine aynı karakterim.
Tek çözüm tek
Karakterimi değiş. Arkadaşlar çok kötü bir şey var. Yanlışlıkla karakterimi değiştirmeyi unuttum.
Sku almış. Sku'yu almış.
İlbey mi?
Yok, başka bir adam. Ya oğlum şu karakteri çok özür.
Hı.
Oğlum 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 oğlum. Oğlum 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 oğlum.
Aa.
Kim bip yapıyor ya? Kim bip bip yapıyor?
Ne?
Başka bir maç alsana ya.
Sku yine.
Başka bir maç alsana.
Ben kart alacağım.
Dur İlbey karakter söyleyeceğim. Al lan şunu. Bak İlbey'ini aldırdım. İlbey benim her dediğimi alıyor.
Hadi başla.
Benim istediğim. Benim. Bunda bir
Aa, kayıt devam ediyormuş. Ben kapattım sanıyordum.
ışınlanacağım. Evet arkadaşlar ışınlanacağım.
Aa, vuruldum.
Bir tek İlbey'le biz vurulmadık. Ah be, ben de vuruldum.
Sen öldün. Musab kaç oğlum kaç. Ay İlbey.
Ya pusu koymuşlar. Geleceğim, geleceğim.
Karakterlerimiz yok. Karakterlerimiz çok kötü. Ben Piper aldım.
Ben de en güçlü karakterimi alacağım. O da
Evet.
Annesinin ballıları kim?
Sus anne.
Annesinin aşkı toşları.
Anne!
Annesinin minnoşları.
Rezilliğini.
Seviyorum aşkı.
Sus.
Aşkı toşlarım. Aşkı toşlarım. Aşkı toşlarım.
oynayamıyorum.
Ya anne ya. Musab zaten sen bot değil misin? Bot. Bot Musab.
Şu anda botum.
Hayır botsun sen. Her zaman botsun.
Yo, çok güzelim ben. Çok güzelim. Çok güzelim be. Abi videoda mısın?
Hayır. Ay evet.
Kayıttasın.
Millet senin egoistliğini görsün Musab.
Çok güzelim be.
İlbey öldürmeye çalışmaya iniyor zaten.
Go.
Evet ikinci tur. Hop.
Aa, öldüm.
Of vurulmadı. Vur. Vurulmadı.
Annemin Pablo, Pablo, anacık Pablo, Pablo.
Lan.
Annemin Pablo, Pablo, anacık Pablo.
Yapma. Yapma o küçücük ha.
Musab hadi oyna, botluk yapma.
Ah. Oğlum aldık, alacak mı ya? Ananı bye, ananı.
Ya ben ne öldüm?
Yeah boy. Vurdum.
Biz kazandık.
Evet. Yeah boy. Bir görev tamamlandı.
Benim de. Çünkü çok güzel oynadım.
Evet, çok güzel oynadı.
Karakterimi çok uzak mesafe alacağım.
Çok güzel oynuyorsun abi. Hazır verin. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşımız Brawl Pass'i özendirmeye çalışıyor bize.
Ben onların kaleye gidiyorum. Doğrayan adamları öldüreceğim.
Oğlum doğmuyor ki.
Baya baya abi. Ya abi ya abi ya.
Ezik olmuş abi.
Sensin oğlum sensin.
Lan. Bozuldu işte eziklik.
İlbey onu alsın.
Adamın dibi sinir be onu alırsan. Ama o değil. Olamıyor yani.
My name is Pablo. Pablo. My name is Maya. Pablo. I'm not. Canımı doldurayım azıcık.
Ya Musab öldüm.
Oğlum.
Ya Musab oğlum sen çok noob bir insan.
Oğlum. Oğlum bir adam öldürdüm, sus ya.
Çok kötü oynuyor. Çok kötü oynuyor ama. Hazır verdim. Arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Evet. Musab'a attık arkadaşlar.
Yes, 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 yes. Abimi oyundan bak. Abi.
Ha. Şurada bir katliam yapılmış. Hemen karışıyoruz arkadaşlar işe.
Oy. Şurada, şurada, şurada. Hop. Al. Ak. Arkadaşlar, Piper'ın menzil uzatıcı bir şey var mı? Ay.
Beni de al oyuna. Beni de al oyuna. Beni de ay.
Bekle Mustafa alıyor.
Ay ay.
Dur.
Şimdi ay.
Alacağım zaten, dur.
Şimdi al.
Alamam şu an.
Ay al.
Oğlum maçtayım.
Çıkıyorum ya oyundan.
Bu videomuzdan da bu kadar olsun.
Aa, bu kadar değil.
Hepinizi çok seviyorum. Ve hepinizi çok seviyorum ve bay bay.
Hayır.